Haftalık burç yorumlarımız. Evet sevgili Başaklar, 28 Eylül 4 Ekim arası Başaklarımızı neler bekliyor? Seviyoruz Başakları. Genelde Başakların en büyük özelliklerinin pratik zekalı olması, her şeyi çok çabuk kavraması, enerjisinin çok yüksek olması, devamlı atlamalarla yaşaması ve size sunduğu konularda hızlı yol alması çok önemli Başakların. Hani size çok pratik konular, bir konu size verilen bir konuda siz belki çok detaylara takılabilirsiniz. Aslında Başaklara takıntılı ve detaycı derler ama öyle değil. O kadar hızlı görür ki bütün notaları, noktaları, her şeyi. O yüzden çok hızlı hareket eder. Onların takıldığı düzenin içinde olmayan bir düzensizliği düzen gibi gösterme çabaları içinde olan konulardır. Mesela baktığı zaman konunun her şeyi çok hızlı görür. Fakat o konunun içindeki düzensizliğe itiraz eder. Sonra da kızarsınız tabii ki Başaklara. Niye yani böyle? Neden böyle? Niye bu kadar ayrıntıya takıldı kaldı? Halbuki o resmin büyük resmi görür ve tepeden görür, kuş bakışı görür ve oradaki ince ayrıntı hiç kimsenin gözüne kaçmamıştır ama Başak'ın gözüne girmiştir. <laughs> O yüzden sevgili Başaklar, pratik zekalarına her zaman alkışlıyoruz ama bu ayrıntıları çok çabuk görme ve oradaki ince detaylara hızlı bir şekilde takılmaları yüzünden tepkiler alabiliyorlar ve çoğu zaman Başak diğer burçlara göre tüh kaka diye deniyor ama hiç de öyle değil. Planlı ve programlı ama özel hayatındaki kişilerin onunla biraz geçinmesi de çok zor olabilir. Çünkü herkes olayın hep kaba taslak kısmında olduğu için onun ince ayrıntılarını bulması çok zordur. Şimdi nereden nereye girdi? Konunun hemen astrolojinin içine bakalım. Sevgili Başaklar, öncelikle 3. evinizde bir Merkür. Şimdi Merkür sizin kendi burcunuz, yöneticiniz. Sizi yönetiyor, ikizleri yönetiyor, sizi yönetiyor. İkizleri pratik ve hızlı yönetiyor, sizi araştırmacı, yine pratik, yine hızlı ama araştırma yönünüzü güçlendiriyor. Şimdi bu Merkür kalktı gitti sizin 3. evinize yerleşti. Oradaki iletişiminizi kontrol altına aldı. Yani siz küçük ilişkilerle ilgili konular üzerinde fazla detaya takılabilirsiniz. Ve bu arada arkadaşlarınız, dostlarınızla ilgili konular üzerinde kafanıza göre uygun insanlarla güzel iletişim içinde olacaksınız ama bunu bulmanız, bunu hayata geçirmeniz, bundan keyif almanız o kadar zor ki. Çok çabuk da delete edebiliyorsunuz. O yüzden bu hafta biraz derinlemesine konuların içinden yoğrularak geçeceğiniz için, o spirallerden güzel geçeceğiniz için çevrenizdeki o insanlarla yapacağınız konuşmalar sizi duygusal anlamda, ruhsal anlamda, mantıksal ve akılsal anlamda tatmin edici olacak.
Evet, toprak ve su birleşimi çok güzel gidiyor. Bu arada yine sizi destekleyen, size yine bir başak olarak size artı getirecek 5. aşk ve sosyal evinizde de bir Jüpiter'le Satürn retrosundan kurtulmuş büyük bir gezegen planeti size destek veriyor. Tabii ki Plüton hala retroda ama o birazcık sanki enerjisini hafifletmiş durumda. Çünkü Plüton Jüpiter ve Satürn'e karşı durabilir ama el ele vermiş bir Jüpiter ve Satürn, üstelik sizin Oğlak Burcu'nda, yani Toprak Burcu'nuzdan çok güzel bir sinerjiyle sizin karşınıza çıkmış durumda. Bu da sizi destekleyici oluyor. Sosyal ilişkiler, aşk ilişkileriniz, toplumsal ilişkiler, burada görüşeceğiniz insanlar, konuştuğunuz konular tatmin edici olacak ve sizin yolunuzu açan fikirler karşınıza çıkacak. Merkür, Jüpiter, Satürn çok güzel bir senkron olmuş durumda. 60 dereceler ve 120 derece açılar muhteşem bir şekilde kendisine geliyor. Evet, bunun dışında Neptün retromuz var tabii ki Balık burcunda. Bu da önemli. En önemli şey 8. evinizde bir dolunay ve artı Cuma'dan sonra bir dolunay. Orada bir Mars retrosu var. Evet, içinizden ikinci bir siz fışkıracaksınız. Enerjiniz çok güzel, fikirleriniz değişiyor, hayata bakış açınız değişiyor. Maddi konuları bir kurcalayın bakalım. Oradan bir şeyler çıkacak. Ani gelecek olan haberler, ani çıkacak olan paralar, maddi konularla gelecek olan çok ilginç fırsatlar var. Belki bazen bu pozitif, belki negatif ama bir şekilde diğer gezegenlerin uyumu sayesinde gelecek olan olaya da farklı bir şekilde bakacaksınız. İyi şeyler olacak. Yeter ki siz moralinizi bozmayın diyoruz ve sevgili Başaklarımıza güzel bir hafta diliyoruz.